Alican, 8. sınıfa giden kızım var. Bu yıl sınavları yoğun. Dikkatini toparlaması için Ormus Gold kullanıyoruz. 2 aydır deneme sınavlarında 12-15 soruya yakın net artışı var. Geçen hafta 3 adet daha aldık. O eskisine nazaran diyor. 12-15 soru daha çok çözebiliyor diyor. Deneme sınavlarına hazırlanıyormuş. Daha başarılı diyor. Daha çok soru çözüyor. Konuya odaklandırıyor. Hafızayı güçlüyor. Unutmasını önlüyor. Ormus Gold sadece altın içermez. Bazıları altın suyu falan filan diyorlar. Ama bilmiyor bilmeyenler. Altın suyu nedir? Koloidal altın 5 ila 50 nanometre boyutta. Altın suyu hücre içerisine girmez, hücre çekirdeğine girmez, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom, DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asit. Yani etkisi güzel, o da fena değil. Hücre dışındaki mikroba karşı etkili. Ormus bu altın suyu. Altın suyu. Bu ormus gümüş, altın. Ormus altın, altın suyu. Yani bu hala metalik 5 ila 50 nanometre boyutta. Hücrenin içerisine nasıl girsin? Girse de kaldı, hiçbir hareket yapamaz. Hücrenin içerisindeki bakteri, virüs, virüsün RNA'sına, DNA'sına etki yapamaz. Korona, SARS, MARS, genital çiğ, genital herpes, birçok virüs, HIV virüsü RNA'sını, DNA'sını hücre içerisine göndererek orada çoğalıyor. İşte Ormus Gold gerekir. Çünkü atomik boyutta ulaşamayacağı nokta yok. Çocuğu için 12 yaşında bir çocuğu almış kullanmış. Kaç yaşında demişti? Ha, kızım diyor. 8. sınıfa gidiyor pardon. Sınavlar yoğun, dikkat dağınık, dikkat dağınıklığı olmasın, dikkatini toparlasın diye Ormus kullanmış, çok başarılı diyor. Maşallah.